Yeter artık, yürümekten yoruldum. Koskoca Tepegöz kaç kilometre yol geldi ya bir keko için. Neyse değer değer. Şu şirekleri alayım da aklı başına gelsin. Kendi gücünden daha fazla güçlere sahip olanlara şey yapmaz. Aa, bir şirek. Gel bakalım sen buraya şirek, sen kimsin?
Abi ben iyi şireyim, ben bir şey yapmadım ki. Yemin ederim abi, kötü olanlar benim birazcık babam olabilir. Diğeri de birazcık abim olabilir. Ama ben cidden iyiyim. Ben çocuk şireyim. Bak burada da oyun oynuyorum.
Bana hemen iyi olduğunu kanıtlamazsan seni ayağımla ezerim. Ondan sonra da yerim. Zaten çok açım. 1000 kilometre yoldan geldim.
Abi bismillah bismillah abi, vallahi ben bir şey yapmadım. Abim gibi tutukladılar hapishanede. Yemin ederim abi ya, Tepegöz abi lütfen bir şey yapma. Bak yağmur da yağıyor. Suçsuz olduğumun kanıtıdır bu. Ay şimşek de çakıyor abi lütfen.
Ne? Tutukladılar mı Shrek'leri? Güzel haber, güzel haber. Tamam, şans eseri yağmur yağdı, seni affediyorum. Ama bir dahakine böyle bir şey kesinlikle olmaz. Yeşil insanları sevmem. Yeşil insan mı olur ya?
Abi şire şire sana biz şireyiz şirek abi, biz de yani yaşıyoruz, lütfen bir şey yapma abi. Sen kaç metresin böyle ya, Allah Allah.
Tamam, sana inandım seni küçük yaratık. Şimdi bana Keko'nun yerini söyle, gideyim onunla konuşayım bakalım. Gerçek mi doğru mu söylüyorsun?
Tepegöz abi şuradan ilerle, kuvars bloklu böyle güzel bir bina var. Korumalı. Onun orada oturuyor. Abi lütfen bana bir şey yapma. Bak ne güzel söyledim.
Tamam, sana inanıyorum aslan parçası. Gidiyorum ben. Kendine iyi bak veya bakma. Zaten seni yiyeceğim, kafaya koydum.
Fırlamaya bak ya. Beni diğerleriyle karıştırdı. Benim abilerim biter mi? Bak şimdi abi var ya. Delirttiniz beni. Delirttiniz lan beni. Arıyorum şimdi abi. Görürsün sen. Tepegözmüş. Dinlemem Tepegöz Mepegöz. Allah.
Geldik. Galiba bura. Gireyim içeri bakalım. Keko burada mı? Çok özlemiştir beni. Hadi bismillah bakalım. Selamun aleyküm. Kapıyı açan yok mu? Selamun aleyküm. Açın kapıyı, açın kapıyı. Açın kapıyı. Açsanıza ya. Allah Allah. Keko'nun evinde neden demir parmaklıklar var? Anlamadım ya. Hadi açın kapıyı.
Kardeşim ne bu tantana, ne oluyor? Burada Dingo'nun ağrı mı, polis merkezi ya? Kimsin sen? Bu boy ne? Tepegöz ne işin var senin burada?
Oo Kemal komiserim. Ne yapıyorsunuz burada? Allah'ın işine bakın ya. Karşıma çıkardı sizi. Ben Keko'yu arıyordum. Keko bu evi buradaymış. Öyle dediler bana. Burada küçük bir tane yeşil yaratık var. Küçücük böyle. Böyle onu yiyecektim yanlışlıkla ya. Yalan söyledi. Ben gidip yiyeyim geleyim o zaman onu.
Ne? Küçük yaratıklar mı? Kesinlikle yemiyorsun Shrek. Onlar olmaz. Zaten onların abileri kötü. Kötüleri tıktık. Onların bir tane daha büyük kardeşi var. Onları savcı falan yaptık. Olay olaylar. Neyse. Keko'nun evi ileriden git. Kuvars bloğu var. Oradan görürsün zaten.
Ya Kemal komiserim nedir bu ya? Kuvars bloğu, kuvars bloğu, kuvars bloğu. Vallahi billahi yoruldum ya. Tamam kolay gelsin. Ben gidiyorum. Allah'a emanet. Bulurum herhalde. Zaten şehir büyük değil diyeceğim. Çok büyük. Neyse Allah'a emanet görüşürüz. Akşam çaya beklerim. Evim yok ama olsun.
Alem adamsın Tepegöz. Görüşürüz. Kendine çok çok iyi bak. Hadi bay bay.
Eve baksana oğlum. Ben Keko'nun yerinde olsam burada otururum ya. Ama burada oturmuyor. Vay vay vay, Keko önceden zekiydi, şimdi salaklaşmış galiba. <laughs> Neyse gidelim ya. O kadar yoruldum ki çok açım. Arkadaki heykeli bile yiyecek kadar açım var ya. Şehir de bayağı güzelmiş. Parkları makları var. Nerede bu kuvars bloklu ev ya? Allah'ım ya Rabbim. Yürü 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 bitmiyor. Allah'tan tepe gözüm de bir adımım 300 adım. Aa, burada ne var böyle? Şimşek McQueen var. Aa, kesin Keko'dan bura. Giriyorum. Allah Allah Keko ben geldim ben geldim.
Ay ne oluyor be? Sen de kimsin? Keko burada yok. Shrek portalına gitti yanlışlıkla. Kaçırdılar Keko'yu.
Bak bacım, şaka yapıyorsan komik değil. 1000 kilometre yoldan geldim. Zaten derlenmişim. Açlıktan ölüyorum. Bak bacım, şaka yapıyorsan hiç komik değil. 1000 kilometre yoldan geldim. O kadar yoruldum ki küçük şireyi bile yiyecektim bak.
Ne şakası Tepegöz? Görmüyor musun içerideki portalı ya? Çok kötü durumdayız. Keko yok. Umarım başına kötü bir şey gelmez.
Arkadaşlar selamlar. Ben Keko. Şu an beni Shrek kaçırdı. Bir köye getirdi. Şehrinden çıkardı. Ya ne güzel yeni başkan olmuştum da ben hiçbir şey yapmamıştım. Bir tane köylüyü soydum. Bakın 7 tane zümrüt, 8 tane de altın aldım. Ama hak etmişti, kötü şeyler yapıyordu. Bir tane de silahım var. Bu köylerde silah oluyormuş. Bakın Shrek'e dönüşecekmişim. Öyle diyor, beni Shrek yapacakmış. Umarım köyde kötü şeyler olmaz. Şehirde de ben geri dönene kadar. Sizler de videoyu beğenip kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Baksanıza 3 levelim. Ben kendi şehrimde 53 leveldim ya. 3 level nerede? 53 level nerede? Tamam, sessiz olmam lazım. Bakalım silah Shrek'e işliyor mu? Ha? Dev gibi. Dev gibi görmüyor musunuz ya?
Keko neredesin?
Allah'ım ya Rabbim, benle işin gücün ne? Tamam. Git buradan, git buradan. Arkadaşlar silah çalışmıyor. Evlere gireceğim. Sandıkta bir şeyler var mı diye. Selamünaleyküm abi. Bir şeylerim var mı?
Ne geldin lan burada benim evim bırak çık dışarı hemen.
Tamam. Tamam sakin reis, kızma bak silahım var, öldürürüm seni. Vay silah varmış öyle ya. Ne oluyor? Oo. Abi kasapmışsın sen ya. Sana bir şey. Aa, al. Al para kazan biraz. Dur, alamadım.
Ben bana ne istemiyorum. Ben et istemiyorum. Al zümrüt vereyim. Adam zümrütü kabul etmiyor arkadaşlar. <laughs> Kimin zümrütü kabul etmez ya? Salak. Tam çıkıyoruz buradan. Sandık lazım bize. Aa, burada bir şey var, durun. İlk başta kesin burada bir şey vardır. Bakalım. Çıkalım yukarı, çıkalım çıkalım çıkalım. Var mı? Hello, selamun aleyküm. Var mı burada bir şey? Yok. Tamam. Allah! O Allah'tan ölmedim. Suya düştüm, bir şey yok. Tamam beyler, sıkıntı yok. Bayanlar da var, pardon. Çıkayım. Arkadaşlar hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aç. <gasps> Oo! Neler var burada? Silahlara bak. Buster Shotgun. Oho! Arkadaşlar kesin Shrek'i öldürdük. Kesin öldürdük bu Shrek'i. Çünkü elimizde bayağı güçlü silahlar var. Görüyor musunuz ya? Ulan var ya, kendi şehrime geri dönüp yapacağım. He? Ne oldu? Niye beni tekliyorsun ki? Ben bir şey yapmadım.
Sen kimsin, burada ne geziyorsun, o sandık ne?
Senin sana ne? Böyle olur işte. Gördün mü? Boş boşuna kendini öldürttü arkadaşlar, görüyor musunuz? Benim hiçbir suçum yok bence. Çünkü ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Cidden bir şey yapmadım. Geldiniz gördü, kendini yaptı. Tamam. Sessiz olmamız lazım. Elinde çok silahlar var. Köylü galiba.
Shrek. Benim adım Shrek. Bittin sen Keko.
Hayırdır la? Kim kimi bitiriyor görürüz şimdi. Buradan gideceğim arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Bakın burada pusayım. Al sana. O al sana. Bu niye yemiyor? Cidden yemiyor. Al sana. La niye ölmüyor la bu? Ha? Arkadaşlar galiba ben araya gittim. Arkadaşlar videoyu beğenin. Shrek öldüreyim ya. Bu kötü Shrek, iyi Shrek al durun. Bu nasıl ki? La ölmüyor. Öl la. Niye ölmüyor? Öl. Öl öl. Arkadaşlar bu Shrek problemli galiba. Durun şimdi bir taktik uygulayacağım. Bakın. Bomba atacağım. Bekleyin. Hop. Elinde de silah var. Manyak deli bir şey. Bak köylü de nasıl bak. <gasps> Köylü paramparça oldu. <laughs>
Beni öldürmenin tek yolu Shrek olmandır. Shrek olmadan kimse beni öldüremez, dokunamaz. Ha ha ha. Shreklerin gücü.
Arkadaşlar Shrek'in kafayı yediğini yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Ama siz de biliyorsunuz, baksanıza. Diyor ki Shrek olmadan beni öldüremezsin. Arkadaşlar o zaman kullanıyorum. Yapacak bir şey yok. Hakkınızı helal edin. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Allah dönüştüm la. Dönüşüyorum. Aha. Harbi Shrek oldum la. Oha. Shrek oldum. Vallahi Keko Shrek oldu. Ha? Gel şimdi. Ha? Arkadaşlar ne oldu ya? Oo, çıkamıyorum evim buradan. Çıkın ev. Çık ev. O çıkmıyor. Shrek olmak ne kadar zormuş. Ama çok güçlüyüm. Biliyorum. Mesela koyuna vurayım. Koyun merhaba. Merhaba. Oh, vuramıyorum. Oh, daha vurdum. Dur.
O Shrek tamamdır. Şimdi senin sonun geldi. Ben de Shrek'im, sen de Shrek'sin. Kötü Shrek'lerin adına. Aa, bu benden uzunmuş la. Oğlum nasıl oluyor bu la? Baksanıza. Abicim, saygıdeğer abicim.
Ha ha ha. Ne oldu? Shrek olunca bir rengin attı.
Abi yanlış anlama da sizin renk zaten yok ki. Baksana yeşil renkte yaratık mı olur ya?
Bizle kesinlikle dalga geçme. Ölmek istemiyorsan.
Abi biz ölmeyi bayılmak sanmıyoruz. Merak etme. Şimdi seni öldüreceğim. Hayırlı olsun. Geçmiş olsun.
Beni kimse öldüremez. İlk başta ben sıkacağım.
Rahat ol.
Aa!
Aa, öldü. Ne oldu lan teneke? Arkadaşlar başardım. Shrek'i öldürdüm ve şehrime gidebileceğim artık. Başkanlığımı koruyabileceğim. Umarım kötü bir şey olmamıştır. Lan Shrek ne oldu? Aklın başına geldi değil mi? Aynen kötü kardeşin gibi sonun oldu. Bak ben sana dedim değil mi? Böyle olmaz olmaz. İyi olun arkadaşlar, iyi. Kimsenin arkasından iş çevirmeyin. Kötü şeyler düşünmeyin. Değil mi arkadaşlar? İyi insanlar yorumlara, buraya kadar izlenen yorumlara iyi insanlar kalp yapsın. Kalp atsın yorumlara. Hepsini kalpleyeceğim ve videoda yorumlara çıkaracağım. Bilginiz olsun. Hepinizi videoda yorumlara çıkaracağım. Videoda çıkaracağım fotoğraflarınızı. Hepinizi böyle yazanlara, iyi insanlar kalp yazanlara hepiniz videoda çıkacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen buradan. Bakın Shrek de öldü. Ne oldu? Teneke aslan parçası ne oldu? O ayağa bak. Leş gibi kokuyor. Kusasım geldi. Of çok kötüydü ya. Nasıl öldürdün lan bunu sen? Allah sen bizi de öldürün. Yok yok ben kötüleri öldürürüm. Bir de gidiyor cesede bakıyor. Allah Allah. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelin. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri sizden çok sevdiğimi de unutmayın. Instagram sayfası açtık yeni. Diğeri kapatıldı. Keko Minecraft'ta diye zaten açıklama kısmında ve yorumlar kısmında var. Takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ne oldu lan? Teneke, teneke, teneke. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ha? Her gün 15.00'da yeni video var. Kanalda her gün 15.00'da. Bay bay.